Beraber Brawl Stars oynayacağız. Bollu geldik. Şöyle gördüğünüz gibi bir Lou çıktı ve Edgar çıktı. Çok iyi savaşçılar ikisi de. İlk Lou oynayacağım. Yeni tanıştığım bir arkadaşım ve arkadaşımın kardeşiyle oynayacağım ve yine oldu. Evet arkadaşlar, şimdi Lou'un da görevim vardı. Allah, başlamış bile. İnternet biraz kötü arkadaşlar. Lou çıktı. 80 yazdı bu arada arkadaşlar yani. Nasıl 80 yazıyor? Anam, öldüm. İşte sesini açayım. Tamam, böyle iyi. Şöyle. Ya atamadım. Arkadaşlar zaten bu benim şey hasar ver. Edgar da çıktı yani, tamamlandı. Bütün savaşçılar diyemem. Çünkü tamamlanmadı. Nasıl bir kafama beyin bedava. Arkadaşlar bu arada şöyle Edgar çıktığında o kaçlardaydı onu tam olarak bilmiyorum. Ama çıktığında 40'da falan da herhalde. 42, 43 falandı. Ama Edgar çıktı. Yani ben şey çıkacak sanıyordum arkadaşlar. Neydi onun adı ya? Allah, Edgar. Ben arkadaşlar Max'i yükseltmiştim videoda gördüğünüz gibi. Videoda yükseltmiştim yani. Max'in aksesuarı çıkıyor dedim. Ana Edgar geliyor oradan. Sevindim yani. En sevdiğim savaşçı. Edgar'ı çok severim arkadaşlar. Ben kenardan kenardan gitsem ben atamadım onu da. Bir saniye arkadaşlar. Şunu da atalım. Hiç denemediğim bir savaşçı. Belki denemişimdir. Denedim. Evet, denedim. Şöyle 6600 hasar. Şöyle bunu yine bunu böyle kenara alalım. Hazır verelim. Görev yani arkadaşlar, ben karakter çıkarma taktiği için Lou'yu denemiştim. Öyle rastgele açıyordum belki gelmez diye arkadaşlar. Ama Lou çıktı. Ötekinde de rastgele açıyordum. Aa, Max'in aksesuarı geliyor dedim. Ama ne çıktı? Tabii ki de Edgar. Attım, tamam.
Şöyle şöyle. Oh bravo, tamam. Güzel. Ya ama gelmeyin. Adamlar ne yapsın değil mi? Gelmesinler de adamlar ne yapsın? Mantık bu da. Allah Allah, ultisi doldu işte. Ultisinden korkmayın. Korkun arkadaşlar. Korkmayın da. Ultili Shelly'den herkes korkmalı. Aa, tamam, 21 olduk. Bunu da öldürdük mü? Oo mis mis cillop. Mis vallahi mis. Abim. Mistere gel abim. Oh 27 27. Bir tane daha kişi öldürürüz herhalde yani. Şöyle arkadaşlar ben şey sıkıyorum bu arada otomatik. Allah, iki kişi öldürdüler, 33 oldular. Biz de 4 kişi aman 3 kişi öldürürüz, 10 kişi öldürürüz. Olmaz mı? Aha da yok, ultiden kaçtı. Aha da hadi bakalım bunu öldür. Bunu öldür, hop. Hadi hadi onu da öldürdük mü tamamdır. Onu da öldürdük mü? Bir kişi bir kişi. Bir kişiye gitme gitme gitme. Ay olsun, gittin gittin. 3 kişi öldüremeyiz. Aman 2 kişi öldüremeyiz 4 saniyede. Neyse. Arkadaşlar zaten 250 verecek. Şuradan Edgar'la da oynayalım sizle beraber. Bir dakika ama Edgar'la bir kişi var. Neyse arkadaşlar ben videoyu burada bitireceğim. 5 dakikalık video oldu. Bugünlük bu kadar da kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.